Merhaba arkadaşlar. Granny Santa oynayacağız. Videoya başlayalım. Videoya başladık. Dışarıdayım diye. Tam görünmüyor ekran. Fullledik böyle. Tamam, başladık arkadaşlar. Araba anahtarı çıktı. At oraya. Lan nereden gelecek Granny? Aha, oradan geldi. Aman. Aman aman. Nereden saplayacağım Granny'e? Aman aman. Neresinden sapladım Granny'e? Çok şakacıyım çok. Şakacı Hamdo. İsken Beniko Hamdo. Kaç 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 geliyor. Ananı faytoma gömerim ha. Yere git lan. Anasını faytomda gömdüğümün Granny'si seni. Amcasını ata. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Oo, Kinder. Kinder kim yemez ki? Şakacıyım. Hiç yemedim. Ne yapacağım Kinder'i pahalı. Zaten. Geldik buraya. Kırmızı anahtar çıktı. Dur ses çıkmasın diye. Gene çıktı. İyi bok oldu. Tamam. Şimdi bakalım arabadan ne çıkacak. Arkadaşlar. Silah anahtarı çıktı. İzleyin. Bak. Dur siz de duyun sesleri. Tamam. Ses çıktı valla. Tamam, Granny ninemiz buraya gelir. Attık kendi. O gelene kadar buraya uğrayacağım. Maksat daha geç uyansın diye şeyden vurmadım.
Et, et çıktı. Eti alacağız. <laughs> Dondu. Şerefsiz. La yere git. Amına koyayım, çekil lan yoldan. Şerefsiz. Çekilmiyor orospu çocuğu. Uyanana kadar burada kaldık. Kolunu sikeyim, ağzını sikeyim, vücudunu sikeyim. Amına kodumun yılanı Granny. Yarak. Gene sesler çıkıyor, duyuyorsunuz değil mi? İnşallah ses geliyordur. Ver amına koyayım. üç saat vermiyor. Ben de yarrak geçiyor bu oyun. Ya oğlum. Kafayı yedirecek oyun diye. Oo, çekici aşağıda. I C U mu dedin? Uyandın mı sen pezevenk? Piçe bak, piçe bak, piçe. Nasıl da sesler koymuş. Oo, geldi geldi geldi. Vallahi geldi. Kaç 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 kaç. Dur, yanlış şey, yanlış yaptık. Şimdi gene buraya geldik arkadaşlar. Şunu buraya koyalım. De battım min hide and seek. Sus lan, yaşlı başlısın, sikli mikli konuşma. Pezevenk. Şimdi bunu götürek. Belki kodu vardır burada. Hızlı olak hemen uyanıyor. Bir dakika bile değil resmen. Bir şey çıkmadı. Bırak burayı. Araba için bu. Tamam. Başka ne var? Bakalım. Şuraya bakalım. Speech key. Hemen çıkaralım arkadaşlar.
Bu uyandı. Kesin uyandı. Eti de aldık arkadaşlar. Tamam, eti de et durumunu hallettik. La örümceğe kırmızı et mi veriyoruz? Ses geldi. Lan Granny burada sandım ha. Bunu aşağı attık. Maksat aşağı gitsin diye. Çünkü buradan atlayınca üç saat şey yapmıyor. Bak burada bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Hemen bunu aşağı atalım. Geliyor. Kaç, kaç, kaç. Pezevengin çocuğu geliyor. Kaç. Refleks. Refleks yaptım. İngilizce'de refleks. Ama Türkçe'de reflek. Reflekt. Reflek. Amına koyayım, ne diyeceğimi unuttum lan. Neyse. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Hammer'ımız burada. Gittik arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Geldik buraya. Hangi gerekli parça çıkacak bakalım. Umarım gereklidir. Büyük ihtimal arabayla kaçmayacağımız için araba parçası çıkabilir ve doğru. Aynen araba parçası çıktı dostlar. Araba parçasını hemen götürek. Bunu ver. Bu lazım. Bakalım Granny uyandı mı? Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Ha uyanmış. Bayıltmayacağım artık. Yoruldum amına koyayım. Bayılt bayılt nereye kadar? Tüfek parçası çıktı.
Dur şurada. Şurada ses yaptım. Bu daha gelsin. Burada yaptım sesi bu sefer. Çünkü anladım. Bakın zekamla şey yaptım. Ne yapacağımı hatırladım. Buradan daha hemen yakalar beni. O yüzden arkadaşlar. Hatta bayıltsak daha iyi olur. Aman oraya doğru kırırsın. Donmadık çünkü yeşil olunca arkadaşlar donuyoruz. Yeşil değilken olmuyor. Yani yeşilken dondurur Granny'yi de beni de. Dur şunla son işimiz kaldı. Benzin var. Benzini aldık. At aşağı. Belki arabayla kaçtık diye. Ve geç buradan. Al şunu. Gene mi I C U? Granny senin ebenle bir futbol oynarım var ya. Hemen uyanıyor abi. Bu Granny çıldırtır insanı. Uyandı mı bu? Dur şurada ses yapalım. Tamam, çok iyi. O gelsin. Bu pezevenk Granny gelsin. Evet arkadaşlar, parçaları alacağız. Başka bir şey de yok. Dur bakalım. Kod falan belki çıkar ama çıkmadı. Geliyor. Hemen gene geldik. Aldık bunu. Getirdik. Attık buraya. Son olarak oraya bakalım orada ne var. Şu şeyle kırdık ya bir şeyle. Ha silah silah doğru. Silah var. Ben de unuttum ne olduğunu. Kodu da aldık. Silah burada.
Şöyle ses yapalım. Çok iyi. Böyle devam. Bu etle oynayalım futbol. Gördünüz mü nasıl oynadık futbol? Etle. Dur şöyle yapalım. Bu gelir. Geldi bile. Ayak seslerini duydum. Duydum. Durdum diyorum yanlışlıkla. Son ne kaldı? Ghost. Ghost'u aşağı at. Bunu da aşağı at. Aklımızı karıştırmasın. Başka da bir şey yok. Oyun bitti mi? Yeşil anahtarı bulacağım. Evet arkadaşlar. Bunu alacağız. Tornavidayı alacağız bununla arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Granny'yi bayıltalım. Granny gelsin. Granny piçi. Gel la pezevenk. Onu burada bayıltacağım. Gelsin biraz daha. Tamam. Çok iyi. Tamam. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Tornavidayı vuracağız. Bakalım ne çıkacak. Hemen geldik böyle. Geçtik buraya. Umarım mavi anahtar çıkarsa çok iyi olur. Yani kilit anahtarı. Bu çıktı. Bakalım bundan da ne çıkacak. Neyse. Arabayla kaçı kaçarız biz de. Doğru. Gene şey lazım. Mavi anahtar lazım. Her türlü eksik kalıyor mavi anahtar. Mavi anahtar nerede olabilirsin? Ver bunu bana. Öl attık amına koyayım. Öl attık öl. Pezevenk. Öl attık öl. Geber yani. Yordun bizi Granny. Ee, uyan, uyanamcadam da uyanacağım diyor. İnat ediyor. Dur bulalım. Bakın arkadaşlar nereye ne atmışım. Gördünüz. Mal gibi unutuyorum.
Oo, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç. Orada ses yapacağız. Hemen burada ses yapalım. Bunu da aşağı atmış oluruz. Tamam, çok iyi. Granny oraya gider attık. O ses neydi? Ha, Slenderman'ın annesinin sesi geldi arkadaşlar. Yeşil anahtar çıktı. Ama uzadıkça uzadı bu oyun. Yani niye yalan olsun, uzadıkça uzadı anasını satayım. Sikeceğim götünü oyun diye. Dur Granny aşağı gitsin. Şöyle şunları yerleştirerek arkadaşlar. Ama buraya geldi bu. Buraya mı geldi? Hala helal diyor. Mal Granny. Dur şuraya çekelim Granny'yi. Biz de buradan gidelim. Oo, yılbaşı ağacı. Kaçtık. Kaçtık arkadaşlar. Kaçtık. Böyle sokarlar sana Granny. Benle taşka, benle şey geçemezsin. Öl- öldürüyorum öldürüyorum gene uyanıyor. İşte böyle kaçarlar Granny'e. Arkadaşlar normal zorluğun üstünde oynayamıyorum ama norm normal zorlukta oynayabiliyorum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.